Hepinize merhaba. Bugün eee, sizlerin karşısında Winter Soldier rehberiyle bulunmaktayım. Hemen Winter Soldier'ın artılarını, eksilerine, özelliklerine geçelim. <clears throat> Winter Soldier Projectile eee ammo kullanan bir karakter.
Thanks for the upgrade, Rocket.
Bu ne demek? Şöyle diyeyim size. Mesela eee, The Punisher veya Hela'ya örnek alalım. Veya eee, Black Widow örnek alalım. Punisher'da merminiz attığınız yere anında gitmekte.
Only cowards see shit.
Gördüğünüz üzere rakibi tracklediğiniz zaman yani böyle vurabiliyorsunuz.
Another bump in the road.
Fakat fakat mesela Storm, mesela Hawkeye gibi karakterlerde veya Winter Soldier gibi karakterlerde merminiz attığınız yere anında gitmiyor.
I'm not a senator like Steve.
Bir gidiş süresi oluyor.
I'm just a soldier trying to do his job.
Bu bir projectile oluyor. Hani bu projectile ulaşması gerekiyor o yere. Hani rakibin koşu yolunu atıyorsunuz. Şöyle artık ne kadar uzaklaşsa siz ayarlıyorsunuz. Size kalıyor. Her neyse. Karakterin özelliklerine geçelim.
Thanks for the upgrade, Rocket.
Karakterin e, güzel bir trick'i var.
Three down.
Pasifiyle geliyor. Pasifi skill kullandığımızda Winter Soldier reload yapıyor ve can kazanıyor. Bu ne demek? Bu çok önemli. Özellikle tank eritirken. Tankımızın yanına gidiyoruz hemen. Evet, tankımızın yanındayız. Bu şu demek. Mesela tankı nasıl keseceğiz? üç mermimiz var. Reload zamanımız da şu kadar bir şey. Böyle.
Incoming!
Şimdi bu zamanı boşa harcamayacağız. bir, iki, üç. E attık, reload geldi. üç mermi geldi. bir, iki, üç. Shift attık, mermi yenilendi. bir, iki, üç.
One down.
Gördüğünüz üzere. Yani çok iyi. Çok iyi bu. Yani tank eritici ya. Karakter hele headshot vurduğunuzda bakın.
Tech like this wins wars.
Yani şansı yok. E attınız, mermi yenilediniz. Devam. Devam. Gibi düşünebilirsiniz.
Not today.
<clears throat> Gayet keyifli bir pasif. Ama biraz basit bir pasif. Her neyse. Ee, şimdi sağ kliğimize geliyoruz. Bionic Hook. Bu karakterin bütün olayı bu. Şimdi Bionic Hook charge'lıyoruz ve elimizden bir tane hook atıyoruz. Karakteri çekiyoruz. Şimdi bunun güzel yanlarından birisi şu. Karakteri çektiğimizde yaklaşık sıfır nokta beş saniye ile bir saniye arası bir stun yiyor. Bu ne demek? Çektiğinizde dibinize geldiği zaman iki tane headshot oturtabiliyorsunuz. Bu size gayet güzel bir hasar potansiyeli sunuyor. Bir de rakip beklemediği için eğer e, beklemediği bir yerden hook geldiyse şaşırıyor. Bunun ikinci bir güzelliği de şu. Mesela önde tank var. E, düşman tankı arkasında da işte healer var. Bunu atıyorsunuz. Orada artık kimi çektiyse hepsini çekiyor. Yani arkasında olması önemli değil. Bu gayet tatlı bir özellik. O yüzden mesela healer'ı bir anda hani savaşın ortasına sokabiliyorsunuz arkadaysa.
Tech like this wins wars.
Demek istediğim olay da şu.
Bak burada olmadı ama normalde oluyor. Her neyse. Devam edelim. Şimdi geldik E'sine. E'si çok güzel bir skill. E'sini bitirici skill olarak da kullanabiliyorsunuz rakip bir can kaçtığında. Özellikle Spider-Man'ler bir can kaçtığında bu E çok iyi. Şimdi E'mizin olayı şu. E'miz e, slow atıyor ve uçan kişileri aşağı indiriyor. Bizim doğal counter'ımız kim? Uçan kişiler. Neden? Projectile mermi atıyoruz. Gitmesi uzun sürüyor. Mesela şuradaki bir Storm'la fightlarken bizim mermi gidene kadar Storm konum değiştirebilir. Mermileri çok rahat dodge'layabilir. Veya Iron Man. Her neyse. Şimdi e, E'mizi atacağız şimdi. Botumuzu arıyorum. Bot neredesin? E'mizi attık. Gördüğünüz üzere bot aşağı indi. Görüyorsunuz. Şimdi bunu nasıl kombolayabilirsiniz? Yani yukarıdaki e, düşman için E daha sonra hook atabilirsiniz veya direkt hook da atabilirsiniz. Direkt hook atarsanız böyle oluyor. Böyle yani bu can kaldığında da E atabilirsiniz. O can bırakmayabilirsiniz yani. Benim bitirici kombom genelde şöyle oluyor. Rakip eğer ölmediyse, mermi bittiyse ve kaçıyorsa shift atıyorum. Shift genellikle bitiriyor. Onu karaktere adapte oldukça ayarlıyorsunuz. Ya benim bu botlara çok bir alışkanlığım yok. O yüzden botların canı çok hakim değilim. Fakat bu canla kaldı, kaçıyor. Shift'imizi atıyoruz, bitiriyoruz. Veya E'mizi attık. Sağ klikle çektik, bitirdik gibi düşünebilirsiniz. Gelelim shift'ime. Yani shift'imiz ufak bir dash. Bunu isterseniz rakibin hani bitirmek için kullanabilirsiniz. İsterseniz fight'tan kaçınmak için, support'unuza dönmek için kullanabilirsiniz. İsterseniz de bazı maplerde çok ufak mesela şöyle yerler oluyor. Yani mesela buraya çıkmak için de kullanabilirsiniz. Ama shift'imizi attıktan sonra karakter direkt yere düşüyor. Bunu dikkate alın. Yani başka bir hareket şansınız olmuyor. Şimdiki e, güzel yanlarından birisi şu. Ulti bozabiliyoruz. Sağ, yani sağ kliğimizle bozabildiğimiz karakterler <clears throat> kimdir mesela? E, mesela Spider-Man, Scarlet Witch, Iron Man gibi ultileri bozabiliyoruz. Çünkü bunlar charge'lanması gerekiyor. O sırada çok rahat halledebiliyoruz. Karakterin güçsüz olduğu tarafları mesela The Thing.
Tech like this wins
Yeni eklenecek The Thing'i çekemeyeceğiz. E, çok tanky. Ama sıkıntı yok, hallederiz. Ultiye gelmeden önce düşünüyorum. Havadaki karakterler bize bir tık sorun. Hani aim'iniz iyiyse ve güzel hani E, hook komboları yaparsanız genellikle havadaki karakterlerde bir sıkıntı olmuyor yani. Şimdi ultimize gelelim. Ultimiz bu karakterin ikonik şeyi. Çünkü again again lafı buradan geliyor. Şimdi ultimiz varken gördüğünüz üzere rakibin üstüne böyle bir simge çıkıyor. Bu simge şu demek, ulti attığımda bunlar direktman ölecek ve bana reset gelecek demek.
Ultinin şöyle bir makarası var. Ee, atıyorum full can attınız.
Thanks for the upgrade, Rocket.
Canın yüzdelik bir kısmı, yüzde on beşi mi ne artık. O kısım kızarıyor. O kısma geldiği an rakip execute oluyor. Direktman ölüyor. Ve ultinize reset geliyor. Hemen göstereyim. Mesela direkt reset gelecek. Çünkü kırmızı simge çıktı. Bunda gelmeyecek. Bakın kırmızı görüyorsunuz. Vurdum. Reset. Vurdum. Gördünüz, reset. Bu direkt ölecek. Ölmeyecek. Hop, reset. Şimdi direkt ölmesi şöyle güzel. Support'un canı az. Direkt ultinizin resetlenmesini istiyorsunuz. Bam. Ölecek gibi düşünebilirsiniz.
Tech like this wins wars.
Ya bu ultiyi mesela Jeff ultisinden kaçmak için de kullanabilirsiniz. Hani alan değiştirmek için de kullanabilirsiniz. Ya size kalmış. Baktınız kill alamıyorsunuz. Ve hani Jeff ulti falan atacak. Ben yine tavsiye etmiyorum. Çünkü Jeff ulti attığında tankınızı, supportunuzu aldığı için tek başınıza kalacaksınız ve ultiyi kaçmak için attığınız için eğer agresif oynamazsanız öleceksiniz. Team up'ına gelirsek Rocket Raccoon'la team up oluyor. Bu da size sınırsız mermi veriyor. Bu çok O P bir özellik. Neden? Mesela şu koridoru tutan e, support artı e, <clears throat> tank kombosu olduğunu düşünelim. Buradaki tankı direkt eritiyorsunuz. Yani headshot attığınız takdirde ölmeme ihtimali çok düşük. Yani şurada şu, bakın şu an mermi headshot gitmiyor. Çünkü çektiğim için Groot'u.
No need to reload.
Groot gelsin oraya tekrar. İnanılmaz güçlü yani. Yani gördüğünüz üzere bakın headshot bile atmıyorum.
One down.
Yalnız yani bizi counterlayan ana tanklardan birisi Doctor Strange. Çünkü mermimizi egale ediyor. Yani yemiyor. Sağ kliğimizi yemiyor. E'mizi yemiyor. Böyle bir ufak bir sıkıntısı var Doctor Strange'in. Ya onun dışında bu karakterle ilgili başka ne söyleyebilirim? Dedim ki bütün olayı sağ kliğinde yazıyor. Çünkü stun atıyorsunuz. İki vurup shift'le bitirebiliyorsunuz. Bitmediyse atıyorum Spider-Man uçtuysa E ile indirebiliyorsunuz. E'miz slow atıyor. Hani sağ klik tutturamam diyorsanız önce E'yi atın. E'nin slow'unu yesin. Daha sonra sağ klik atın. Böyle bitirebilirsiniz. Şöyle.
Your battle's over.
Yani bu ilk videom olduğu için atladığım kısımlar olabilir. Kusura bakmayın. Ee, yakında da zaten e, Winter Soldier e, gameplay'leri atmaya başlayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.